Her şeyi olması gerektiğini düşündüğüm gibi değil, olduğu gibi kabul ediyorum. Daima daha üstün bir gücün beni yönlendirdiğini biliyorum. Sezgilerimi onurlandırıyor ve takip ediyorum. Üçüncü gözüm açık ve anlayışlıyım. Fikirlerimi ve hayallerimi ortaya koyuyorum. Her şeyi net bir şekilde görüyorum ve dünyamda her şeyin yolunda olduğunu biliyorum. Ruhumu beslerken kutsal dönüşümü davet ediyorum. Bilgeyim, sezgiselim ve içsel rehberliğime bağlıyım. Sezgilerime her zaman güvenirim. Yaşam deneyimlerimi anlamaya ve onlardan öğrenmeye çalışıyorum. Yüksek gücüme bağlıyım. Evrenin bilgeliğine bağlıyım. Her durum büyüme için bir fırsattır. İlahi amacımla uyumlu olarak görebiliyor ve hareket edebiliyorum. Hayatım çaba harcamadan amacıma doğru ilerliyor. Hayal gücüm canlı ve güçlüdür. Ruhumu besliyorum ve onun ihtiyaçlarıyla uyum içerisindeyim. Ben kendi gerçeğimin kaynağıyım. Gerçek benliğimle uyum içinde yaşıyorum. En yüksek iyiliğimin ortaya çıktığına inanıyorum. İçimdeki bilgeliğe ulaşmayı seçiyorum. İçsel bilgeliğim beni en yüksek iyiliğime yönlendirir. Üçüncü göz çakramdan çivit mavisi ışık yayıyorum. Sezgilerime saygı duyuyorum ve onu bir rehber olarak kullanıyorum. İçimdeki benliğin her zaman bir cevabı vardır. Ne zaman şüpheye düşsem, daima sezgilerimi dinlerim. Sezgilerime her geçen gün daha çok güveniyorum. Sezgilerim son derece doğru ve açıktır. İhtiyacım olan her şey içimde. Sezgilerimin beni doğru yöne yönlendireceğini biliyorum. Sezgilerim beni hayattaki tutkuma ve amacıma yönlendiriyor. Her şeyi net bir şekilde görüyorum. İçimdeki bilgeliğe açığım. Gerçek yoluma ve amacıma bağlıyım. Ben evrenin bilgeliğine bağlıyım. Gerçeğimin ve sevgimin kaynağı benim. İçsel rehberliğimi ve en derin bilgeliğimi bilmek için kendimi açıyorum. Geçmişi serbest bırakıyorum ve affediyorum. Artık sezgilerimi ve içgörülerimi korkmadan ve yanılgıya düşmeden kullanıyorum. Ben rehberlerimden ve evrenden rehberlik ve netlik almak için açık ve net bir kanalım. Bedenim güçlü bir elçidir ve aldığım işaretleri ve rehberliği dikkatle dinliyorum. Ben evrenin bir uzantısıyım. Ben insan vücudundaki sevgi dolu bir ruhum. Ben ilahi olanın bir ifadesiyim. Yeni ve taze bir farkındalığa adım atıyorum. Artık evrenin beni yönlendirmesine izin veriyorum. Bolluk evrenine bağlıyım.
Ben ilahi bir varlığım. Yüksek benliğime bağlanıyorum. Hayattaki tüm başarılarıma şükrediyorum ve minnettarım. İyi duygularım bana rehberlik ediyor. Evrene bağlıyım. Kaynak enerjisinden istediğim zaman yararlanabilirim. Ben ebedi ve sonsuz bir varlığım. Ben evrenle birim. Evrenin ilahi planına güveniyorum. Aydınlanma yolundayım. Evrenin bilgeliğine bağlıyım. Evren tarafından yönetilmeye hazırım. Sezgilerim benim süper gücümdür. Ben ilham veren bir kanalım. Evrenle aynı hizadayım. İç rehberim ile uyum içerisindeyim. En yüksek iyiliğe doğru yönlendirildiğimi biliyorum. Her durumda ışık olmayı seçiyorum. Ben mucizeler için bir mıknatısım. Ruhsal bağlantımdaki tüm blokajları serbest bırakıyorum. Korkuyu bıraktım ve yeniden hizalanmaya hazırım. Manevi alemin pozitif anlamda perdesini kaldırmaya hazırım. Sevgiyle öğrenmeye hazırım. Her zaman sevginin yol göstermesine izin verdim. Her gün, her şekilde evrene bağlanıyorum. Bugün Tanrı'ya bağlanıyorum. Güçlüyüm. Vücudum ışıltılı ruhum için güzel bir yuva. Bugün kendime ve başkalarına karşı nazik olacağım. Her şey Allah'ın yardımıyla mümkündür. Hayatım ve minnettar olmam gereken her şey için teşekkür ederim. Kendimi seviyorum ve kabul ediyorum. Düşüncelerim tıpkı Tanrı'nın niyetleri gibi olumlu ve sevgi dolu. Hayatımda mutlu ve tatmin olmuş olmama izin veriyorum. Ben ilahi olanın bir parçasıyım ve mutlu olmayı hak ediyorum. Sevgiyi hissediyorum ve huzur içinde yaşıyorum. Her şeyi olması gerektiğini düşündüğüm gibi değil, olduğu gibi kabul ediyorum. Daima daha üstün bir gücün beni yönlendirdiğini biliyorum. Sezgilerimi onurlandırıyor ve takip ediyorum. Üçüncü gözüm açık ve anlayışlıyım. Fikirlerimi ve hayallerimi ortaya koyuyorum. Her şeyi net bir şekilde görüyorum ve dünyamda her şeyin yolunda olduğunu biliyorum. Ruhumu beslerken kutsal dönüşümü davet ediyorum. Bilgeyim, sezgiselim ve içsel rehberliğime bağlıyım. Sezgilerime her zaman güvenirim. Yaşam deneyimlerimi anlamaya ve onlardan öğrenmeye çalışıyorum. Yüksek gücüme bağlıyım. Evrenin bilgeliğine bağlıyım. Her durum büyüme için bir fırsattır. İlahi amacımla uyumlu olarak görebiliyor ve hareket edebiliyorum. Hayatım çaba harcamadan amacıma doğru ilerliyor. Hayal gücüm canlı ve güçlüdür. Ruhumu besliyorum ve onun ihtiyaçlarıyla uyum içerisindeyim. Ben kendi gerçeğimin kaynağıyım.
Gerçek benliğimle uyum içinde yaşıyorum. En yüksek iyiliğimin ortaya çıktığına inanıyorum. İçimdeki bilgeliğe ulaşmayı seçiyorum. İçsel bilgeliğim beni en yüksek iyiliğime yönlendirir. Üçüncü göz çakramdan çivit mavisi ışık yayıyorum. Sezgilerime saygı duyuyorum ve onu bir rehber olarak kullanıyorum. İçimdeki benliğin her zaman bir cevabı vardır. Ne zaman şüpheye düşsem, daima sezgilerimi dinlerim. Sezgilerime her geçen gün daha çok güveniyorum. Sezgilerim son derece doğru ve açıktır. İhtiyacım olan her şey içimde. Sezgilerimin beni doğru yöne yönlendireceğini biliyorum. Sezgilerim beni hayattaki tutkuma ve amacıma yönlendiriyor. Her şeyi net bir şekilde görüyorum. İçimdeki bilgeliğe açığım. Gerçek yoluma ve amacıma bağlıyım. Ben evrenin bilgeliğine bağlıyım. Gerçeğimin ve sevgimin kaynağı benim. İçsel rehberliğimi ve en derin bilgeliğimi bilmek için kendimi açıyorum. Geçmişi serbest bırakıyorum ve affediyorum. Artık sezgilerimi ve içgörülerimi korkmadan ve yanılgıya düşmeden kullanıyorum. Ben rehberlerimden ve evrenden rehberlik ve netlik almak için açık ve net bir kanalım. Bedenim güçlü bir elçidir ve aldığım işaretleri ve rehberliği dikkatle dinliyorum. Ben evrenin bir uzantısıyım. Ben insan vücudundaki sevgi dolu bir ruhum. Ben ilahi olanın bir ifadesiyim. Yeni ve taze bir farkındalığa adım atıyorum. Artık evrenin beni yönlendirmesine izin veriyorum. Bolluk evrenine bağlıyım. Ben ilahi bir varlığım. Yüksek benliğime bağlanıyorum. Hayattaki tüm başarılarıma şükrediyorum ve minnettarım. İyi duygularım bana rehberlik ediyor. Evrene bağlıyım. Kaynak enerjisinden istediğim zaman yararlanabilirim. Ben ebedi ve sonsuz bir varlığım. Ben evrenle birim. Evrenin ilahi planına güveniyorum. Aydınlanma yolundayım. Evrenin bilgeliğine bağlıyım. Evren tarafından yönetilmeye hazırım. Sezgilerim benim süper gücümdür. Ben ilham veren bir kanalım. Evrenle aynı hizadayım. İç rehberim ile uyum içerisindeyim. En yüksek iyiliğe doğru yönlendirildiğimi biliyorum. Her durumda ışık olmayı seçiyorum. Ben mucizeler için bir mıknatısım. Ruhsal bağlantımdaki tüm blokajları serbest bırakıyorum. Korkuyu bıraktım ve yeniden hizalanmaya hazırım. Manevi alemin pozitif anlamda perdesini kaldırmaya hazırım. Sevgiyle öğrenmeye hazırım. Her zaman sevginin yol göstermesine izin verdim.
Her gün, her şekilde evrene bağlanıyorum. Bugün Tanrı'ya bağlanıyorum. Güçlüyüm. Vücudum ışıltılı ruhum için güzel bir yuva. Bugün kendime ve başkalarına karşı nazik olacağım. Her şey Allah'ın yardımıyla mümkündür. Hayatım ve minnettar olmam gereken her şey için teşekkür ederim. Kendimi seviyorum ve kabul ediyorum. Düşüncelerim tıpkı Tanrı'nın niyetleri gibi olumlu ve sevgi dolu. Hayatımda mutlu ve tatmin olmuş olmama izin veriyorum. Ben ilahi olanın bir parçasıyım ve mutlu olmayı hak ediyorum. Sevgiyi hissediyorum ve huzur içinde yaşıyorum.